Next Level'dan herkese merhaba. Bugün yepyeni bir Division videosu ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün en çok sorulan ve merak edilen sorulardan biriyle ilgili bir video hazırlamak istedim. Neden Vector? Evet, neden birçok oyuncu Vector silahını kullanıyor? Bununla ilgili bana birkaç arkadaşımız mesaj attı. İşte neden herkeste Vector var? Daha çok Vector'ü tercih ediyorlar. Öncelikle arkadaşlar, Vector'ü tercih etmelerindeki en büyük sebeplerden bir tanesi SMG silahı olması ve Technical'daki vendor'de satılıyor olması. Technical'daki vendor'de satılıyor olmasının en büyük avantajı arkadaşlar, Blueprint'inin kesinlikle silahı basarken hiçbir şekilde Division Tag istememesi. Bu nedenle işte materyaliniz varsa bu silahtan istediğiniz, dilediğiniz kadar basabiliyorsunuz. Evet, buradaki önemli noktada işte orada dilediğimiz kadar bastığımız zaman silahın talentlarını dilediğimiz gibi düşürebiliyoruz. İstediğimiz talentları. İşte zaten şu anda en çok ve en çok istenen talentlardan ikisini ben düşürdüm Vector silahıma. Deadly ve Brutal talentını. Brutal talent arkadaşlar headshot damage'i %24 artırıyor. Deadly ise critical damage'i %20 artırıyor. Bunlar gerçekten çok çok iyi iki talent. Şu anda oyunda ki yani en iyi talentlar bunlar diyebiliriz değil. Bunlar gerçekten bunlar. Birçok oyuncu da bu talentlara göre karakterini düzenliyor. Şimdi bu Vector'de hani başka yok mu diye soracaksınız, hani SMG blueprint'i falan. Technical'da benim bildiğim yok arkadaşlar başka bir submachine gun. Varsa da zaten onlar çok etkili değil. Yani şu Uzi'ye benzer silah var galiba. Black Market var mı bilmiyorum. Tam emin değilim. Ama onun da fire rate'i düşük. Technical'da sadece etkili olarak kullanabileceğiniz tek submachine gun Vector arkadaşlar. Onun da tabii ki de eksi yönleri var. En büyük eksi yönü mermisi. 20 tane mermisi bulunması. Stability ve accuracy'nin çok çok kötü olması.
Ama bunun dışında en büyük artısı dediğim gibi materyaliniz var ise bu materyaller neydi? Yanılmıyorsam Tools'ta Weapon Parts. Tools ve Weapon Parts'ınız var ise bitene kadar bu materyaller bu silahtan basabiliyorsunuz ve Deadly ile Brutal Talent'ını denk getirmek için. Ben yaklaşık olarak 60 tane Vector bastım. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Tam tamına 60 Vector bastım ve Deadly ve Brutal Talent'ını getirdim. Deadly ve Brutal Talent'ını kullanan arkadaşlar benim zaten Skill Power, Health ve Firearms'larıma bakarsanız, pardon, Electronic Stamina ve Firearms değerlerime bakarsanız benim Electronics puanım çok çok düşük. Deadly ve Brutal Talent'ı da arkadaşlar zaten Electronics ile ilgili bir puan sınırlaması istemiyor. Bu yüzden arkadaşlar Firearms ve Stamina'ya abanan arkadaşlar için de çok çok iyi 2-1 talent diyebiliriz. Üçüncü olarak talent arkadaşlar Deadly ile Brutal geldiyse hiç ve hiç üçüncü talent'ınızı düşünmeyin. Tabi güzel bir şey gelirse süper olur. Bana Dominant talent'ı geldi. Kötü değil. Üçüncü talent olarak daha kötüsünün gelmesini düşünüyordum ama yine iyi bir talent geldi. Evet, aslında Vector'ü diğer SMG silahlarla kıyaslandıracak olursak diğer SMG silahlar piyasadaki Division oyundaki Navy MP5 ve AUG silahlarıyla ancak kıyaslayabiliriz. Diğerleri çok çok güçlü silahlar değil. Bana soracak olursanız arkadaşlar AUG silahı Vector'den daha etkili bir silah. Neden dersiniz? Range olarak birazcık daha iyi bir range'i var ki SMG silahların range'leri düşük. Accuracy ve stability olarak da Vector'den daha iyi olduğunu söyleyebiliriz AUG silahının. Ama AUG silahında şöyle bir eksi yönü var tabii ki de. AUG silahının yanılmıyorsam Dark Zone 3'teki vendor'de, DZ03'teki Safe Room'daki vendor'de blueprint'i var ama onun da item level'ı 30 ne yazık ki. Ve her silahı bastığınızda sizden 3 tane Division Tag istiyor. Division Tag'ler de biliyorsunuz ki sarı Division Tag'leri kesinlikle ve kesinlikle Dark Zone'daki chest'lerden açmanız, toplamanız gerekiyor. Mavi çıkar ise mavi Division Tag'leri hiçbir şekilde 5 veya 10 maviye bir sarı vermiyor. Kesinlikle ve kesinlikle chest'ten direkt sarı olarak çıkarmanız gerekiyor ki o açtığınız chest etrafta söylenilen rivayetlere göre arkadaşlar 2 saat sonra yenileniyormuş. Bulduğunuz Division Tag chest'lerini mutlaka sömürün arkadaşlar.
Çünkü gerçekten insanlar şu anda deli gibi Division Tag chest'leri kovalıyorlar serverlarda. Hatta şey yaptıklarını da duydum. İşte adam o server'ı olduğu gibi bütün Division Tag'leri aşağıdan yukarıya doğru tarıyor, bakıyor, olayı açtıklarını açıyor. Ondan sonra matchmaking'den başka bir oyuncunun üstüne bağlanıyor. Sonra Fireteam'den çıkıp tekrardan öz oyuncu baştan sona geliyor. Bu şekilde bütün gün Division Tag toplayan insanlar var. Neden topluyorlar? MP5 ve AUG silahlarının Brutal ve Deadly Talent'ını denk getirebilmek için arkadaşlar. İşte Vector silahı en çok kullanılmasının sebebi arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle Division Tag istememesidir. Sadece Weapon Parts ve Tools istiyor. Bundan ne kadar varsa o kadar siz de bu silaha basıp Dead ve Brutal Talent'ını denk getirebiliyorsunuz. Şimdi Vector'ü şöyle bir sizlere test etmek istiyorum. Şu anda hiçbir modu takılı değil Vector silahının. Şöyle en yakındaki arkadaşa sıkıyorum ve headshot vuracağım arkadaşlar. Deadly ve Brutal'in ne kadar etkili olduğunu görün. Gördüğünüz gibi normal headshot damage'i 21.000, bir saniye, critical hit damage'i ise 39.000 arkadaşlar. Hemen bendeki 31 level'lık AUG'a geçiyorum. Ve AUG'un normal damage'i 17K iken critical damage'i 27K. 21'e 39, 17'ye 27. Gerçekten arada çok çok fark var ki Vector'ü modlarla beraber modları da takınca 60K'ya kadar çıkartabiliyorum. Bendeki Vector'ü critical hit'ini. Siz tabii ki de üstünüzdeki firearms'ınıza göre bu değerler değişecektir arkadaşlar. Şöyle şimdi bu silaha namlu olarak arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle critical hit chance veren bir namlu takıyorsunuz. Diğer özellik stability veya accuracy olabilir. Bu tamamıyla sizin silahı kullanmanıza veya silahın hangi eksik yönü sizi daha çok etkiliyorsa ona göre bir şey takabilirsiniz arkadaşlar. Namlu altına ise kesinlikle ve kesinlikle stability ve accuracy takıyoruz arkadaşlar. Tabi hip fire accuracy falan, hip fire stability takan arkadaşlar da var. Bunlarla ilgili de birkaç şey okumuştum ama benim önerim arkadaşlar kesinlikle stability ve accuracy veren Gripler takmanız yönünde. Şöyle bakıyorum, en yüksek olanı %34'e %21.5 accuracy veriyor. <coughs> Onu takalım. Vector silahının arkadaşlar 750 RPM'i var. Yani bu ne demek oluyor? Dakikada 750 mermi atıyor silah. Bana soracak olursanız Rate of Fire'ı çok çok iyi Vector silahının. Magazin olarak zaten 20 mermisi var. Kesinlikle ve kesinlikle %100'lük magazin size bulup takın arkadaşlar. Bakın %100'lük takın ki 40 mermisi olsun. %91'lik gördüğünüz gibi 38 mermi veriyor. 2 mermi 2 mermidir. Magazin size %100'lük olacak. Rate of fire takmanıza hiç mi hiç gerek yok. Kesinlikle ve kesinlikle critical hit damage olan özelliği bulun şeyinize, magazinize arkadaşlar. Neden Rate of Fire takmıyorsunuz? Rate of Fire gerçekten DPS'i yükseltiyor ama Vector silahında arkadaşlar şöyle bir şey var. Zaten stability ve accuracy çok kötü. Rate of Fire hızlanınca arkadaşlar silahın kontrol etmek gerçekten zor oluyor. Şöyle göstereyim sizlere arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi uzak mesafedeki, pardon pardon, şu an atıyorum. Bakın arkadaşlar, uzak mesafedeki makete ateş ediyorum ve silahın tepme oranını görüyorsunuz. Sağa sola titriyor silah resmen. Yukarı doğru tepmesi çok az ama sağa ve sola gerçekten çok fazla tepiyor silah. Bence kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar Vector silahına Rate of Fire magazin takmayın. Kesinlikle ve kesinlikle Critical Hit Damage veren şeyi takacağız. Magazini takacağız. Optik olarak ise arkadaşlar piyasadaki en güzel optik, isim olarak bilmiyorum ama özellik olarak arkadaşlar, yani birçok optikte var gördüğünüz gibi Pro Red Dot Sight'ta da var. Headshot Damage ve Critical Hit Chance. Russian Red Dot Sight'ta da var. Burada önemli olan ismi değil, özellikleri işte Headshot Damage ve Critical Hit Chance verenini bulmak çok önemli. İşte ben Pro Red Dot Sight'ı taktım ve silahın bu şekilde bir de damage'lerini sizlere göstermek istiyorum. Şu anda gördüğünüz gibi 53K silah critical hit vuruyor. 24K'da normal headshot damage'i vuruyor. Ve hemen hemen iki mermide bir de kritik atıyor silah gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu yüzden çok etkili bir silah oldu diyebiliyorum. Tabi bu etkili olmasındaki en büyük etken tabii ki de Dead ve Brutal Talent'ı. Evet arkadaşlar, Vector silahı ile ilgili incelememizin sonuna geldik. Umarım Vector silahını insanların neden bu kadar çok kullandığını anlamışsınızdır. Bir sonraki Division videosunda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.